Mersin'de az bilinen o kadar çok şey var ki. Mersin bilinen tarihiyle sıra dışı bir şehir. Dünyada bir benzeri daha olmayan ve keşfedilmeyi bekleyen gizemler barındırıyor. Aynalı Göl ya da diğer adıyla Gilindire Mağarası, buzul dönemin izleriyle dolu. 45 metre yükseklikte bir yamaçtan girilen, 555 metre yatay uzunluğa, 46 metre derinliğe sahip mağara, dev boyutlara ulaşan ve her biri görsel şölen sunan damla taşlarla buz çağına götürür insanı. Buzul dönemine ilişkin bütün hidrolojik ve atmosferik verileri içerisinde saklı tuttuğu tespit edilen mağara, bu özelliğiyle Doğu Avrupa, Orta Doğu ve Balkanları kapsayacak şekilde Doğu Akdeniz'de bulunan tek kayıt noktası olarak kabul edilir. Burası Aynalı Göl ya da diğer adıyla Gilindire Mağarası. Gerçek Mersin Hikayeleri.